Sektörel televizyon programımız Şehirden Haberler Türkiye'nin 81 ilini gezmeye devam ederken bizim de bugünkü durağımız Kayseri oldu değerli izleyicilerimiz. Peki bugünkü sektörümüzde ne konuşacağız ve hangi sektördeyiz diyoruz. Tekel sektöründeyiz. Yapmış olduğumuz faaliyet ve hizmetlerimize, kalitelerimize değineceğiz ama öncesinde yanımda sektörün önde gelen isimlerinden Kadir Bey ve ortağımız Ferhat Bey bulunuyor. Aynı zamanda işletmelerimizin sahibi kendileri. Bakalım bu alanda neler yapıyoruz demeden önce çok kısa sizi tanıyalım. Ferhat Bey, sizden başlayalım. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Buraya gelip bizi Türkiye'ye tanıttığınız için size çok teşekkür ederim. Öncelikle Kayseri'ye geldiğiniz için de çok teşekkür ederiz. Beni burada enişte diye tanırlar. Bu sektörün içindeyiz işte. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sizi de tanıyalım mı Kadir Bey? Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tekrardan buraya kadar gelip bizi tanıdığınız için, biz sizi tanıdığımız için teşekkür ederiz. Sektörün içindeyiz, çalışıyoruz. Hizmet vermeye devam ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. İşletmemizde neler yaptığımızı konuşacağız tabii ki ama iki ortaklı bir işletmedeyiz. Aynı zamanda akrabayız.
Evet. Enişte kayın.
Evet, enişte kayınço. <laughs> Gerçekten çok hoş. Burada Kayseri bölgesinde kaç yıldır faaliyet gösteriyoruz?
Burada 3 yıldır faaliyet gösteriyoruz. 3 yıldır da sektörümüze sarılarak, hizmet vererek halkımıza hizmet ediyoruz. Gelen müşterilerimizi hep memnun ediyoruz.
Tabii bu memnuniyet durumunu da öğrenmeden önce Ferhat Bey'e dönüyorum tekrar ve diyorum ki ekip olarak burada kaç kişi çalışıyoruz?
Biz burada ekip olarak 3 kişiyiz. Kadir, ben, bir de çalışan ama kardeşimiz Tarık Bey var. Tarık Bey gündüz işimize bakar. Gece de akşam saat 6'dan sonra 12'ye kadar Kadir'le beraber bu işte buradaki Kayseri'deki vatandaşlarımıza hizmet vermeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar da memnun etmeye çalışıyoruz. Ha, yaptığımız iş alkol işi ama illaki buna da bir lazım Kayseri'de. <laughs> Tekel lazım. İçeri arkadaşlar var, onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz abla işte.
Tabii ki. Zaten Ferhat Bey olunması gereken bir sektör tabii ki ama burada sadece aktaralım alkol satışlarımız yok tabii ki.
Tabii.
Yani burada biz sodamızdan, meyve suyumuzdan, içeceklerimize kadar her şeyi sağlıyoruz. Yani evet, tekel bayisindeyiz ama sadece alkol üzerine bir satışımız yok diyoruz. Burada yapmış olduğumuz faaliyet ve hizmetlere değinip bu kaliteyi de biraz açalım istiyoruz. Kadir Bey, sizdeyiz. Neler yapıyoruz bu anlamda?
Bu anlamda müşterilerimize buzlu bardağımız, buzlu jelibonlu bardak, gelen çerez, cips, ikramlarımız olarak jelibon, Red Bull, yani çoğu müşterimizi memnun edip işletmemizden kendisini güler yüzlü olarak ayrılıyoruz.
Peki bu güler yüzü, müşteri memnuniyetini, bu kaliteyi nasıl sağlıyoruz?
Müşterilerimizin isteklerini, taleplerini karşılayarak. Yani bir şey istediği zaman şu var mı dediğinde yok demiyoruz. Hani ne istedilerse elimizden gelen en iyi şekilde onlara temin etmeyi başarıyoruz. Yapıyoruz biz bunu yani. Biz bu işin duayeniyiz.
Çok teşekkür ediyorum Kadir Bey'e ve Ferhat Bey'e vermiş olduğu değerli bilgileri için ve aynı zamanda bizi en güzel şekilde ağırladıkları için Şehirden Haberler ekibi ve ailesi olarak kendilerine tekrar teşekkür ediyoruz diyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık.
Bugünkü sektörümüz tekelde rakışıklı dedik. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın diyoruz.